Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte dışarıdan satın aldığınız aynı yaş yufkalar gibi evde pratik bir şekilde yaş yufka hazırlayacağız. Yapımı tahmin ettiğinizden çok daha kolay olacak. Bakın gördüğünüz gibi ipek gibi yapmaya başlayalım. Öncelikle dört su bardağı unu kasemin içerisine alıyorum. Daha sonra kıvamına göre un eklemesi yapabiliriz. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Daha kolay açılmasını sağlayacak. bir buçuk su bardağı ılık su ekliyorum. bir bölü üç su bardağı da ayçiçek yağı ilave ediyorum. Ayçiçek yağı hamurumun daha esnek olmasını sağlayacak. Böylelikle çok kolay bir şekilde de yufkamızı açabileceğiz. En önemli püf noktası hamuru güzel bir şekilde yoğurmak arkadaşlar. Bu püf noktasını lütfen es geçmeyelim. Hamurun kıvamına baktım. Biraz yumuşak geldi bana ve üzerine un ekledim. Yeniden un ekleyerek tezgaha aldım, yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık beş su bardağı un kaldırdı hamur. Bakın hala yumuşak ipek gibi. yirmi dakika üzerini streç filmle örterek dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenirken hamuru açmak için un ve nişasta kullanacağım. Eşit oranda karıştırıyorum. Hamurum dinlendi. Bakın ipek gibi bir kıvamda. Hemen tezgahın üzerine alıyorum ve porsiyonlamaya başlayacağım. Birazcık daha yoğuruyorum. Bir hamur kartından yardım alarak hamurdan porsiyonlar koparıyorum. Ben sizin için de ölçtüm. otuz beş kırk gram bezeler bizim için yeterlidir. Ve şimdi bezelere şekil veriyorum. Elimle gördüğünüz gibi düzgün yuvarlaklar elde ettim. Bir diğer yöntem de tezgahın üzerinde bu şekilde hamurları yuvarlamak. Bakın böylelikle pürüzsüz düzgün bezeler elde ediyorum. Şimdi biraz unladığım bir tepsinin içerisine de bezeleri aldım ve üzerine örtüyorum kurumaması için. Tezgahı unlu ve nişastalı karışımla unladım. Şöyle elimle açıyorum. Önce size üçünü birden açmayı göstereceğim.
Bir merdane yardımıyla genişletiyorum bezeleri. Böylelikle daha pratik bir şekilde genişletme işlemini yapabilirsiniz. Merak etmeyin, birbirine yapışmayacaktır. Aralarını unlayıp nişastaladığınız takdirde çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. Bakın böyle üst üste aldım. Bu şekilde genişletebilirsiniz. Daha sonrasında oklava ile devam ediyorum açma işlemine. Ara ara üzerini unlayarak açmaya devam ediyorum. Üstelik dışarıda aldıklarınızdan çok daha lezzetli ve sağlıklı yufkalar elde edeceksiniz. Ben böreklerimi elde açmaya özen gösteriyorum. Hazır yufka almadan bu şekilde el açması börekler hazırlamak gerçekten çok zevkli oluyor. Unun baklavalık ve böreklik un olmasına özen gösterin lütfen. Baklavalık böreklik un beş yüz elli randıman olarak geçiyor. Yumuşak bir undur. Pürüzsüz bir şekilde hamurun incecik açılmasını sağlayacaktır. Protein oranı da yüzde on civarında. Ekmeklik unlarda daha yüksek bir oran ve daha sert oluyorlar. Şimdi, e, gördüğünüz gibi aynı zamanda size oklavayla da açım kısmını göstermek istiyorum. Evinizde merdane yoksa, genişletemiyorsanız sadece oklava kullanarak eğer bastırırsanız hamur birbirine yapışacaktır ve eşit bir şekilde açılmayacaktır. Evet, açma işlemini tamamladım. Ben yufkaları açtıktan sonra bu şekilde üst üste dizdim. Kısım kısım açtım çünkü hepsine yetişmek pişirirken mümkün olmayacaktır. Yapışmalarını da istemiyorum. Bakın incecik oldular. Üzerini örtmeyi ihmal etmeyin lütfen, kurumasınlar. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. otuz altı santimlik, bunun için otuz altı santimlik bir tava kullanıyorum. Eğer saç tavanız varsa tabii ki çok daha iyi olacaktır. Öncelikle ilk yufkayı alıyorum. Orta hararetli ateşte pişiriyorum. İki tarafını şöyle yaklaşık yirmi saniye kadar koyduktan sonra, çevirdikten sonra üzerine taze yufkayı koyuyorum.
Daha sonra çevirerek diğer kısmını pişiriyorum. Yaklaşık yirmi otuz saniye pişmesi için yeterlidir. Taze yufkayı üzerine koyarak yeniden çeviriyorum. Üsttekinin sıcaklığıyla o da pişecektir. Kesinlikle birbirlerine yapışmıyorlar. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Pişirme işlemini yaklaşık on beş yirmi yufka üst üste gelecek şekilde gerçekleştiriyorum. Ben yufkaların hepsini bir anda açmadım. Eğer yanınızda bir kişi daha varsa o açar, siz pişirirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama tek başınaysanız, kurumasını istemiyorsanız bence hepsini birden açmamanız daha iyi. Önce on beş tanesini pişirin. Daha sonra on beş tanesini açıp yeniden pişirebilirsiniz. Bu şekilde pişen yufkaların üzerine taze yufkaları ekleyerek ve çevirerek pişirme işlemine devam ediyoruz. Tahmin ettiğinizden çok daha lezzetli ve pratik bir şekilde yaş yufkayı evde tavayla hazırlayabileceksiniz. Üstelik bu tarif yufkaları derin dondurucuda saklamak için de oldukça uygun bir yöntem. İstediğiniz zaman da derin dondurucudan çıkartarak yufkalarınızı kullanabilirsiniz. Kesinlikle yapışma ve bozulma olmuyor. Yufkaları bu şekilde pişirdikten sonra mutlaka nemli bir bezin ya da pamuklu bir bezin içerisine koyun. Çok fazla kurumalarını istemiyoruz. Çünkü haliyle nemi uçtuğu için kuruyorlar. Şimdi yaş yufka yapmak için en önemli kısma geçiyoruz. Bu kısım çok önemli ve gerçekten sizi şaşırtacak. Soğuk su alıyorum. Oda ısısındaki bir su ve hazırladığım yufkaları içerisine batırıyorum. Hemen batırıp çıkartıyorum. Çok fazla bekletmek yok. Bu kadar süre yeterlidir ve pamuklu bir bezin üzerine alıyorum.
Bir sofra bezinden faydalanabilirsiniz ya da temiz bir çarşafınız vardır, Amerikan beziniz vardır, ondan faydalanabilirsiniz. Üzerine hemen bu şekilde suya batırdığınız yufkaları alın. Bakın bir iki dakika sonra yufkalar bu hale gelecek. Kesinlikle parçalanmıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet esnek bir şekilde dışarıdan aldığınız taze yaş yufkalar gibiler. Yufkaları hazırladım. Kopma olmadı. Ben bir kısmını da derin dondurucuda saklamak istiyorum. Hepsini tabii ki kullanamayacağım. Bu şekilde rulo haline getiriyorum. Buzdolabı poşetine koyarak derin dondurucuda saklıyorum. Bu tarifle istediğiniz şekilde börek hazırlayabilirsiniz. Gözleme olur, sigara böreği olur. Benim kızım gözlemeyi, peynirli gözlemeyi sevdiği için ben bugün peynirli gözleme hazırladım. Taze haldeyken yufkalarım derin dondurucuya kaldırıyorum ve bakın gözlemelerimi de pişirirken göstermek istiyorum size. Videonun sonuna yorumlarınızı ve beğenilerinizi eklerseniz çok daha mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.